Herkese merhabalar. Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz. Bugün bu aranjmanı nasıl yaptığımı paylaşacağım. Boş saksı halinden kullandığım bütün türleri yavaş yavaş anlatacağım. Hadi gelin birlikte bakalım. Evet. Bugün bu saksıyı dolduracağım. Aranjman yapacağım. Yani hepsini bugün bitirebilir miyim bilmiyorum ama bir yerden başlayacağım. Normalde toprak almıyorum ama artık buna bir tane toprak aldım. Bu toprağı ne diye satıyorlar? Eğer bahçenizdeki toprağı değiştirip iyi toprak koymak istiyorsanız, tam saksı toprağı değil ama bir daha sıkı olmayan bir toprak. Daha ucuz olduğu için bunu aldım. Çok daha ucuz diğer topraklara göre. Şöyle bolca dolduracağım. Evet. Evet. Şimdi biraz büyük parçalardan söktüm, getirdim. Ya da aldım. Bu anyumu burada büyümüyor zaten doğru dürüst. Onun için buradan almak istiyordum epeydir. Dibinde birazcık sedumlar var. Onları alayım. Şimdi şöyle birazcık bunun toprağı normal bahçedeki yerdeki toprak inanılmaz sert. Yaklaşık 2 senedir mi bu saksının içinde büyümüyor zaten. Şimdi bunu şöyle arkaya doğru bir dikelim. Tamam. Evet. Ne koydum şimdi? Arka büyük aniyumuzu koyduk. Yani büyük derken çok da büyük değildi işte. Kök sapları olan bir aniyum koyduk. Buraya variegated afra koydum. Buraya kalın yapraklı aniyumumuzu koydum. Şuraya bir tane kocaman Aniyum Sunburst koyacağım. Ups. Evet. Aniyum Sunburst'ü şuraya Koyalım. Evet, şöyle buraya bir mor bir şey istiyoruz. Bu güzel. Evet, bir Superbum buraya güzel. Buraya da bir tane Echeveria Mexican Snowball koyacağım. Evet, başka? Başka başka işte böyle elinde bir sürü olmayınca yavaş yavaş düşünerek ilerlemeye çalışıyorsun aranjman yaparken. Evet, şurada bir tane daha kırmızı aniyumum var. Bunu şuraya koysam nasıl olur? Birazcık orada tutunca değişecek. Şimdi bir de dün sökerken kökünden koparamadığım ama bilmiyorum bu sedum mudur nedir? Bunu da evet şöyle çevireyim. Bakayım bir. Şöyle doldurayım burayı. Hem köklenmesini istiyordum bunların. Bunları güneşe dikemem. Malum havalar ısındı. Gölge bir yerde köklendirmem lazım. Köklendirirken de burada madem güzel toprak koyduk. İşte burada köklendirelim. Ama aynı zamanda bir aranjmanın da parçası olsun. Evet, şurada bir tane çok narin bir kökümüz var. Şu kuru yaprağı buradan alalım. İki kuru yaprağı. Evet, oraya da bir morluk koymuş olduk. Şimdi bu aranjmanda ne eksik? Sarı eksik. Sedum Gold lazım yani bana. Sedum Gold. Başka ne olabilir?
Evet, bugün sabah değil de biraz önce yürüyüş yaparken bunu buldum. Kopmuş. Başka birisinin bahçesinde kocaman da zaten kopmuş, bu kurumuş yolda. Dedim koparalım bakalım. Alalım. Kopmuş zaten de kurumuş dibi de. Şu kısımlarını bir temizleyeyim. Burada köklendirebilir miyiz bir bakalım. Evet, aslında buralardan kökleniyor mu? Şöyle şurada çöp olmuş zaten. O kadar bakımsız ki içleri çam yapraklarıyla dolmuş. Bilmiyorum ki bu buraya olur mu? En azından köklenene kadar buraya koysak belki şu taraf olabilir diyeceğim. Bakalım bir. Orada olmadı. Bunu başka yerde köklendirmem lazım. Şimdi şu telgraftan koyayım dedim ama bu her zaman güzel sonuçlar vermeyebiliyor. Ama ben yine de şansımı deneyeceğim. Şöyle yapalım. Eğer köklenirse bu güzel. Burada mor mor olur ama köklenmezse de Evet. Şimdi burada güzel görünmeyen, kafamızı tırmalayan ne var? Şöyle çekelim bir. Elimdeki makasımı nereye koydum? Evet, buraya birkaç tane daha snowball dikeyim. Şu animi buradan alalım. Evet. Bu arkada olsun. Diğer snowball'larımızı böyle koyalım. Tabii şimdi arka taraf arttı. Başka buraya ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Aslında evet, şimdi devam edelim. Bir tane Fred Ive kestim. Bu birazcık stres olunca mora dönecek. Gölgede kaldığından biraz yeşil olmuş. Şimdi burada yapmak istediğim ne? Elime bir eldiven giyeyim önce. Bunu yapmak istemiyorum ama eldiven giymem lazım. Yine birisi bir şeyler kesiyor. Mutlaka ses çıkacak bizim videolarda ya. Şimdi eğer ben sanki anemi biraz daha geri çekmem lazım. Eğer çekebilirsem onu deneyelim. Öncekini oturttuk ama. Şöyle olsun bu.
Şu anyumları buradan çekeceğim. Oraya daha böyle orayı doldurabilecek bir şey. Bir tane kotilodon kestim. Şöyle bir yeşile ihtiyacımız var sanki, değil mi? Buraya koyarsam nasıl olur? Bence gayet güzel. Onu oraya koyalım. Fred Ive'ı da şöyle, ops. Fred Ive genelde çok kolay köklenen bir çeşit. Onu da şuraya oturturursam zannedersem köklenmekte bir problem olmaz. Burası doldu. Evet, dolması lazım burada, yoksa güzel görünmüyor. Süper. Şimdi şuraya farklı bir şey deneyebilirim ama neyse, şimdilik onu dokunmayacağım. Şu arkaya çevireyim şöyle. Evet. Anyumun arka tarafına doğru eğer şöyle çekersem buraya şu anyumu sıkıştıracağım. Heh, tamam. Bu kısım güzel. Şurada elimde bir tane daha kırmızı anyumum var. Bunu da şuraya sıkıştıralım. Hala arkada epey bir boş yerim var. Evet. Böyle kolayca dolmuyor bir saksı. Şuradan kuru yaprakları koparayım bir. Bunlar çünkü kötü görüntü oluşturuyorlar her zaman. Anyumun da maşallah bir çok oluyor ki kuru yaprağı. Evet. O kısma neyse herhalde duracağız. Ben şöyle benim göreceğim kısma odaklanmak istiyorum. Arkaya, evet. Burada bir parça krasula parçalarım var. Bunu bence o tarafa doğru yine geçelim. Ve de şuraya koyalım. Bismillah. Şöyle biraz döndürdük mü?
Bir aranjmanı güzel yapan şey sıkı dikim bence. Yani eğer dibine taş koymuyorsanız hani başka türlü de olabilir ama yani sıkı dikilen aranjmanın güzelliği bir başka bence. Burası kırmızı, aman yeşil yeşil oldu yan yana. Değişik gibi görünmedi ama bunlar stres olunca kızaracaklar. Onun için orada çok tereddüt etmiyorum. Yoksa normalde böyle yeşil yeşil koymazdım aslında. Bir değişiklik lazım. Ama bunlar değişecek renkleri zaten. Evet, şunu birazcık buraya biraz bana toprak lazım. Arkaya da birkaç tane kotilodon buldum yine. Onları da şöyle sıkıştıracağım. Tam nasıl olurlar bilmiyorum ama burada bir grup oluştursun bunlar. Heh. Evet, başka? Birkaç tane de kalanço evet. Oraya sıkıştırırsam kurtarılır gibime geliyor. Evet, şu hafif para gibi para gibiden de şuraya arkaya tıkıştıracağım.
Orası da doldu. Şimdi şöyle bir çevirelim. Ay, çok ağır. Saksılar büyük olunca inanılmaz ağır oluyor. Evet, nasıl ittirelim bunu arkaya doğru? Bilemedim. Heh. Evet. Şöyle bir görüntüye bakalım. Bir tek burada sarı eksik ve hala sarı bulamadım. Onun için ben şunların birisini alacağım. Echeveria Snowball'u buraya Sedum Gold getirdim. Birkaç tane Sedum Gold da bulduk. Onları da sarının yeri başka ya bir aranjmanda. Hatta şuradan da hafif bir toprak görünüyor. Oraya da şunu tıkıştırayım. Evet, fena olmadı inşallah. Şöyle bir alalım elimize. Şu boş saksımızı da buradan alalım. Evet, ortadaki yükseklik veren türümüz anium oldu bu sefer. Bir tane daha orada kuru yaprak. Kuru yapraklar bitmez ki aniumdaki. Topla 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 topla. Evet. Sonra onun altını yavaşça neyle indirdik? Kotiledon ve Fred Ive. Bayağı morumuz çok oldu. Normalde bu kadar mor bir arada kullanamıyorum çünkü olmuyor. Şu anda hiç kırmızı görünmüyor. Ama krasulalar kırmızı olacak. Belki de şuraya bir yere birkaç tane şey sıkıştırsam iyi olur. Ne onun adı? En kırmızı sevdiğimiz bizim krasula kamp ateşi. Kamp ateşi aranjmanda çok güzel durmuyor ama belli de olmaz yani. Ama şimdilik fena olmadı.
Evet. Günümüzün yıldızı bence aniyum. Çok hoş oldu aniyum. Şunlar da kendilerine gelip köklenirler diye ümit ediyorum. Bakalım göreceğiz. Nasıl olacak? Şuraya bir tane de bu sıkışmış. Evet, bu aranjman nasıl olacak? Kendine gelecek mi gelmeyecek mi? Göreceğiz bakalım. Evet, bir tek şuradan sanki bir şey sarkması lazım. Saksının renginin gittiği oradan görünüyor ama neyse. Olur, belki ileride başka bir şey koyarız ya da şu oraları kaplar iner aşağı diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bugün de yapacak bir şey yaptık. Ay, yapacak bir şey bulduk. Ve bir saksımızı daha doldurduk. Bu saksı beni bayağı rahatsız ediyordu. Ne koyayım ne bulayım içine falan diye. Fena olmadı sanki. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.